Eğer bu video sana da denk geldiyse muhtemelen Farming Simulator bataklığına saplandın. Hayırlı olsun. O zaman çok fazla uzatmadan seni bataklığın içerisine biraz daha alalım. Nasıl yapacağız? Öncelikli olarak Google Chrome'un içerisine giriyoruz. Buraya Farming Simulator iki bin yirmi beş modları olarak yazacağız. Sonrasında karşımıza çıkan sayfada Farming Simulator olmasına dikkat edelim. Arasında tire var. Bu sayfaya girdikten sonra ana sayfası bu şekilde, direkt modlara tıklıyoruz. Zaten mod yazdığınızda otomatik olarak muhtemelen Google karşınıza bu sayfayı çıkartacak. Buraya girdikten sonra başka kullanıcılar tarafından yapılmış, size görsel olarak daha iyi içerikler sunacak, aynı zamanda farklı modlar, size oyunu kolaylaştıracak farklı eklentiler sunuyor. Bununla alakalı beğendiğiniz modları içerisine girip sonra indir dediğinizde otomatik olarak indirilenleri alacaksın. Bu indirmiş olduğunuz bütün dosyalar, örnek veriyorum, bu şekilde indirdikten sonra siz direkt buradan klasöre gidiyorsunuz. Klasörde indirmiş olduğunuz bütün modları burada görebilirsiniz. Bunu az önce tekrar indirdim. Toplam şu anda otuz tane modumuz var. Bu modları kopyala yapıştır metoduyla oyunun içerisinde bulunan klasöre yerleştireceğiz. Öncelikli olarak bunun için belgelere giriyoruz. Belgelerin içinde tekrar belgeler. Bunun içerisinde My Games ya da benim oyunlarım olarak, sonra Farming Simulator'ın içerisine girdikten sonra Mods klasörünün içerisine girip indirdiğimiz bütün her şeyi buraya kopyalıyoruz. Bunların hepsini kopyaladıktan sonra yapmamız gereken tek şey oyunu açmak ve bütün modlar oyunun içerisinde olmuş olacak. Hemen onu da kısa bir şekilde gösterelim. Introyu geçiyoruz. Kariyer moduna giriyoruz. Herhangi bir boş yuva seçiyoruz. Buradan devam et dedikten sonra dört tanesi zaten benim olan, yani ücretli eklentiler, geriye kalan bütün modlar otomatik olarak buraya indi. Bunları istediğiniz gibi oyunun içerisinde kullanabilirsiniz. Eğer ki bu video size faydalı olduysa beğenmeyi, oynadığım oyunları takip etmek için de abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler.